Sürpriz aşk sonrası ilginç bir tesadüf ortaya çıktı. Pınar yıllar önce Hadise'yi seçmiş. Bir süredir aşk yaşadığı söylenen Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım el ele çıkarak ilişkilerini ilan etti. Hadise'nin eski sevgilisi Kaan Yıldırım ile aşk yaşamaya başlayan Pınar Deniz ise sosyal medyanın gündemine oturdu. Magazin gündemine bomba gibi düşen bu aşkla birlikte ilginç bir tesadüf de ortaya çıktı. Pınar Deniz 31 Aralık 2017'de O Ses Türkiye Yılbaşı özel programına konuk olup şarkı söylemişti. Deniz yarışmada kendisi için dönen jüri üyelerinden Hadise'yi seçti. "Kadın dayanışması diyorum" sözleriyle seçimini açıklayan Deniz'in o görüntüleri sosyal medyada gündem oldu.